Bu büyük kepçe nerede? Güzel kardeşim yakala getir 2-3 tane. Maşallah.
Gel bakalım.
Beğen getirmedik değil mi kardeşim?
Balık kaçtı mı? 331 47 24. 47 24. Bu beni arayacaksınız yani buradan ya.
Enişte, Muharrem abi.
Evet abi. Çünkü diğer telefonda arıza var da.
Dişli çıktı çalışmıyor.
Ha evet.
O yavaştan.
Alo.
Bu denizler ekmeden biçtiğimiz tarlalarımızdır. Denizler bizlere çok şey veriyor. Senelerdir, senelerdir denizden balıkları aldık. Bugün de denize balıkları veriyoruz.
Abi küçük balık da hepsi canlı. Denize atıyor. Niye atıyor?
Abi maşallah.
Evet, balık konusunda
Maşallah abi, balık buluştu denizde.
ne yapabilir? İnsanlar herkes aslında bir şeyler yapabilir. Belki burada olan o diyebilir.
Efendim denizde bugün balık bayramı.
Var.
Deniz balıkla buluştu maşallah.
Hepsi var. Hepsi var. Yok öyle bir şey yapmadım.
Maşallah abi.
Yaşıyor ha. Oraya gidince yüzüyor.
Yayın.
Kaç kova getiriyor? Küçük kova.
Yolun açık olsun. Yolun açık olsun.
Çataldı. Bir anda güzel ama.
Kenan Bey. Ama şey edecek bir şey yok. Getir buraya ya.
Dur orada kalsın ben getiririm.
Maşallah deniz balıkla kavuştu. Birleş.
Balıkçıların da ağları böyle dolsun aslında. Onu istiyoruz değil mi? Bu sene biraz balık az, fiyatlar.
Efendim bu sene balık az, gitgide azalıyor. Efendim bunun amacı denizlerimiz hor kullanıyoruz. Denizlerimizde oksijen yetersizliği var. Denizlerimize Türk halkı olarak önem göstermemiz lazım. Sahip çıkmamız lazım. Denizlerimize sahip çıkmasak bu balıkları göremeyiz. Bu balıklar bizi terk eder, okyanuslara gider. Hazır bize gelirken balıklar bizim sularda rahat ediyor. Marmara, Karadeniz'de rahat ediyor. Mesela denize hiç biz yem atıyor muyuz efendim? Balıkları besliyor muyuz? Bahçemize bir domates eksek hem para harcıyoruz hem de zaman harcıyoruz. Ama denizler öyle değil. Bakın efendim. Balık adres sormaz gider.
Buyurun. Buyurun efendim. Nerede balık? Gitti. Balık gider efendim. Balık rahat ettiği yere gider. Beylikdüzü merasında yumurtasını bıraktıktan sonra.